Gençler öncelikle hepinize selamünaleyküm. Ben Anox. Bugün çok güzel bir videoyla karşınızdayım. Bugün BBX Anox hesabını tanıtıyoruz arkadaşlar. Gençler hesabı tanıtmadan önce sizlere bir şeyler söylemem lazım. Biliyorsunuz ki her gün YouTube'a video atmaya başladım. Ama tek bir sıkıntı var. Etkileşimimiz çok düşük arkadaşlar. Yani neredeyse videolarımız var ya hiç izlenmiyor. Sizden tek ricam bu videoya abanmanız abi. Yani güzel bir şekilde abanın. Like'larınızı atın bak. Şu an durdurun videoyu. Like atın abi. Sonra videoyu izleyin sonuna kadar. Güzel bir destek olmanızı bekliyorum. Etkileşimi düzelteceğiz. Eskisi gibi yani 100K, 200K, 300K izleneceğiz. Buna inanıyorum. Hiç uzatmadan direkt başlayalım abi video şeye. Hesap tanıtımına. Şimdi hesabımızda neler var bakıyoruz. Gençler ilk başta neyden başlayayım? Silahlardan başlayayım ilk başta. Dur üstüme bir şey giyeyim. Mumya giyeyim üstüme. <clears throat> iPad'imi de buraya alayım. Şimdi ilk başta silahlardan başlayalım gençler. Atölye diyelim, bir laboratuvar diyelim. Sendeki 55 tane silahımız var gördüğünüz gibi. En aşağıdan başlayalım abi. Görüyorsunuz tek tek ismini okumaya gerek var mı? Bence yok. Böyle göstereyim zaten siz görüyorsunuz. M16'sı, M4'ü full 7 seviye zaten maskara 7, Vektör 5, Göçebe 7, Buzake 7, DP5, AVM 7. Yani full artı full gençler yani. O derece. Silah bakımından çok iyi bir hesap. Şöyle göstereyim. Gözüm kaşındı lan. Gençler bu videoya güzel bir şeyler bekliyorum sizden ya. Vallahi like atmayı unutmayın. Kesinlikle like atmayı unutmayın. Çünkü yani ihtiyacım var destek olmanıza. Eskisi gibi videolarımın izlenmesi lazım. Çünkü cidden moralim çok bozuluyor. Hesabı görüyoruz abi. Hesap çok iyi ya. Gençler bu hesapla bir sürü bayrak troll videosu gelecek inşallah. Abi şuna bak, hepsi 7 seviye ya. Şu silah yerini var ya. Şurayı satsak bir tane villa alırız ha. O derece şu an bak şu an milyarların içine tıklıyorum şu an. Çok güzel ya. Maşallah. Gençler silahları böyle. Gördüğünüz gibi ben hızlı hızlı geçtim. Neden geçtim? Çünkü video 20 dakika 30 dakika olmaz. Anladın mı? Direkt envantere gelelim abi. Envanterde gördüğünüz gibi çığ 5 seviye. Poseidon'umuz 6 seviye. Kanlı kuzgunumuz 6 seviye. Ve tabii ki de Firavunumuz 6 seviye. Bunları da böyle giyeyim. Şöyle kanlı kuzgundan devam edelim. İşte hesapta ne var? Bakıyoruz hemen hızlı hızlı. Uzay muhafızı, beyaz mumya, vampir seti, çete lideri, canti. Bunun emojisi çok güzel. Şöyle geçelim yavaş yavaş. Abi Allah inşallah herkese böyle bir hesap nasip eder gençler. Cidden hesap çok güzel.
Geliyor geliyor. Bu arada kaç destansı olduğunu birazdan göstereceğim. O sürpriz olsun. Zaten belki videonun başlığına da atabilirim. Belli olmaz. Şöyle sarı mumya. Ya bu mumya seti eskiden çok iyiydi abi. Şu an molası geçti gibi ama yine de idare edilir. Güzel set. Bak bu set değişik ya. Bunu niye destansı yaparsın ki mesela yani, anladın mı? Bak bu niye destansı mesela? Bak bu set güzel, tamam. Bu güzel. Şöyle hızlı hızlı geçelim. Gençler şöyle yavaş yavaş geçeyim ben hızlı hızlı. Cidden yoksa video bitmeyecek aga. Harbi video bitmeyecek yoksa. Yani hesap full artı full. Gördüğünüz gibi yani hesapta şöyle yavaş yavaş indireyim. Şuna bak ya. Ben bunlara tek tek tıklarsam biter mi abi? Ha? Şöyle yavaştan burayı da göstereyim size. Şöyle hızlı hızlı. Burayı da görmüş olun bari. Yani buralara hiç girmeye gerek yok. Şu seti seviyorum ben niyeyse, biraz güzel bu set. Gençler burası böyle. Geldik en güzel yerlere. Kask. Abi şu dikenli kask benim hesabımda yok ya. Cidden yani çok seviyorum. Bak şu kask olsa bir hesapta yeter aslında zaten yani. Ya bir hesapta olması gereken en büyük şey bu kask abi. Yani bunlar o kadar değerli değil yani, güzel değil ama kask cidden bayağı iyi. Bakıyorum şöyle yavaştan da şöyle gidelim. Bak şu kask da güzel. Sonra bakalım böyle kullanılabilir. Ne var? Bunların dışında kullanmam ben mesela yani. Kolay kolay. Şu biraz iyi. Bak şu güzel abi. Bunun da bir gideri varmış. Yok. Kötü. Bak bu çok iyi. Ben bunu çok seviyorum. Gençler gördüğünüz gibi tabii ki de kaskımızı tekrardan takalım. Şapkalar da abi şapkalar çok ya. Şuna baksana. Bak şu güzel. Bu bayağı hoş duruyor. Cidden çok cool duruyor bu ha. Bu bayağı iyi. Yani gördüğünüz gibi saçlar çok kötü bu arada. Şu tavşan kafası. Gençler vallahi var ya. Ne diyeyim ya. Hesap full artı full abi. Hesapta olmayan bir şey yok. Gençler bilerek hızlı geçiyorum. Çünkü hani ben de biliyorum. Buralar pek sarmıyor. O yüzden siz de böyle hızlı geçmem sizin de işinize geliyor. Hiç yalan söylemeyin o konuda. Geldik gözlüklere. Gözlükleri de zaten biliyorsunuz. Aynı her şey. Maskelerde işgalci maskesiyle maskara. Maskara maskesi var. Bakıyorum. Palyaço maskesi yok gençler bu hesapta. Maalesef. Şu maske güzel ama biraz. Geldik kombine. Tabii benim dikkatimi çeken tek yer burası ama maalesef benim hoşuma giden böyle bir kombinlik bir şey yok ama yine de bir sürü şey var tabii ki de. Maşallah.
Gençler burası da böyle. Çantalarda Firavun çantası zaten bir hesapta olsa yeter. Onun dışında janti var. Bir de kuzgun çantası var. Bak şu çok iyi. Bak bu çok iyi. Bayağı iyi yani. Hem de nadir biraz. Kolay kolay çıkmıyor. Onun dışında bakalım böyle kullanabildiğimiz ne var. Onun dışında güzel bakıyorum şu anda. Yok aga. Pantolonları göstermeye gerek bile yok bence. Burayı böyle hızlıca geçeyim. Ayakkabılar böyle. Gençler daha ben niye buraları hızlı hızlı geçiyorum? Çünkü emojileri tek tek bakacağız, anladınız mı? Yani sizin hoşunuza giden nokta orası. Yani ilk başta destansı sayısını merak edenler için şuradan bir destansı sayısına hep beraber bakıyoruz. Ve 258 yani 260 destansı hesap. İnşallah 1,5-2 ay sonra 300 destansı olacak kardeşler bu hesapta. Gösterebileceğim arabalara bakalım gençler hep beraber. Kalkanı kullanalım buradan. Şu bak şu da güzel. Bu araba da güzel. Bakalım burada The Woz'un arabası. Vay be. Eskiden neydi bu araba? Gençler bu arabalar böyle. Direkt pick-up'ları göstermeme gerek bile yok. Ha, şu varmış. Siyah da varmış bunun. Güzel. Sedanlarda zaten Tesla biliyorsunuz arkadaşlar. Çok iyi. Ses mes çıkartmıyor. Bayağı iyi yani, sarıyor. Pembe Tesla da var onun dışında. Bu neymiş lan? Lale Devri. İlk defa görüyorum bunu. Nadirlik No 1 agam. Deniz avcısı bunlar da kötü değil de. Yıl dönümü. Bak bunu oyuna geri getirmeselerdi abi çok iyi olurdu ama geri getirdiler maalesef. İki tane McLaren görüyorsunuz gençler. Koenigsegg değil de bence bu McLaren daha güzel. Yani sarı. Geldik başka ne gösterebilirim size? Tabii ki de emoji. Abi benim en sevdiğim yer. Büyük ihtimalle sizin de. Şöyle hızlı hızlı emojilerine geçelim gençler hesabın. Üstüme de şöyle güzel bir şey giyeyim de bari. Havlu olsun. Neyle yapsak emojiyi biliyor musunuz mu? Emojiyi neyle yapalım? Hadi sarı mumyayla yapayım hadi emojileri. Elime de şunu alayım. Uyumlu olsun. Tamam. Başlıyorum böyle. Godzilla var. Ölüm makinesi. Üf. Nesin sen ya? Şöyle tek tek göstereyim gençler. Böyle hani bak bu emoji de çok iyi ha. Bana bayağı sarıyor bu emoji. Şöyle geçiyoruz tek tek.
Gençler yemin ediyorum bayağıdır hesap tanıtım videosu çekmiyorum ya, bir değişik oldu ha niyeyse. Bak. Bu bayağı iyi. Oğlum ya bu. Sonrasında diyeyim bu. Bu. Abi her ya. Abi hesap var ya. Full ya. Hesap full abi. Gençler dediğim gibi inşallah sizin de ilerleyen zamanlarda böyle bir hesabınız olur. Küçük kardeşlerime sesleniyorum. İnşallah sizin de büyüdüğünüzde böyle çalışıp böyle hani bana kalırsa oyuna para yatırmayın ama yani inşallah böyle hesabınız olur gençler. Diyecek başka bir şeyim yok. Şöyle hızlı hızlı geçeyim. Şu emoji de çok iyi. Bak bu emojiyi de bayağı seviyorum. Sonra bu var. Bu var. Bu var. Hesapta bir sürü emoji var gençler. Şu var. Bu var. Bu emoji de güzel. Bu. Bu. Maşallah maşallah. Bayağı iyi. Çok güzel. Bu neymiş ha? Gençler gördüğünüz gibi yani hesapta emoji de bitmiyor. Silah da bitmiyor. Kıyafet de bitmiyor. Hesap full artı full, her şey var hesapta. Buradan da bak Misaga kardeşime çok teşekkür ediyorum. Abi böyle hani buralarda sesli emoji fark ettiyseniz oyun bu aralar şey getirmiyor. Sesli emoji getirmiyor. Hani eski emojiler hep ses vardı böyle. Pat küt hep ses çıkardı. Pat küt ne açıyor yani. Ama şimdi ses yok bazı emojilerde, yeni gelenlerde falan. Gençler emojilerde böyle gördüğünüz gibi şöyle uçak kaplamaları falan böyle. Bombasına bakalım. Bombalar da böyle gördüğünüz gibi. Yani video bence kısa ama güzel oldu. Bence yani böyle diğer hesap tanıtım videolarına göre daha kısa oldu ama daha açıklayıcı oldum bence. Yani ben öyle düşünüyorum. Unuttuğum bir şey var mı? Unuttuğum, göstermediğim bir şey, göstermediğim bir şey yok herhalde gençler. Bir iki de bayrağa girelim beraber. Bayrakta iki emoji yapalım ve tepkilerini alalım. Hadi bak. İnşallah sövmezler. Direkt emoji ile gireceğim çünkü.
Hepsi. Ananı sikeyim, kulağım patladı.
Kulağım mı patladı?
Elinin ayağını sikim dayı ya, ne güzel uyuyordun.
Uyuyor muydun?
Araba
<laughs> Takımdan attılar ya. Ne güzel uyuyordum diyor bir de. Dur bakalım. Bir lobiye daha gidelim.
Hoş geldin.
Selamünaleyküm.
Hoş bulduk.
Nasıl mu lan bu gerçek anons?
Ne yapıyorsunuz?
Anox.
Oh.
Efendim?
Yarasın kanka.
Bir ya sen ne yapıyorsun?
Aleykümselam.
Hoş geldin. Gerçek misin cidden?
Gerçeğim kanka.
Hoş geldin bu arada lobimize.
Hoş bulduk.
Hoş geldin abi reis.
Ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor?
İyi kanka sen.
Çok iyi, çok iyi.
İyi vallahi ben de. Gençler ben de şu an YouTube videosundayım. Hesap tanıtımı yaptım. İki de bayrak gireyim dedim. Girdim. Allah razı olsun.
Evet.
Siz de güzel karşıladınız.
İyi yaptın reis.
Videoya selam.
Eyvallah.
Videoya bir selam söyleyin. Videonun kapanışına geçelim abi.
O zaman buradan Anox'un takipçilerine selamlıyoruz. Bu adamı bırakmayın bak. Bu adam var ya çok iyi bir adam. Söyleyeyim size.
Adam ya adam adam. Bak kalp atıyorum sana, videodan izlersin bunu.
Eyvallah. Eyvallah. Ben izliyorum zaten. Ben seni takip ediyorum.
Hı hı.
TikTok'a atarsan tabii. YouTube'a mı atacaksın, TikTok'a mı atacaksın?
YouTube.
Tamam, YouTube'dan da izlerim. Eyvallah. Hadi.
Eyvallah. Neyse buradan kendi takipçilerime de kalp yollayayım da sonra abi niye bize kalp atmadın falan derler. Gençler neyse video bu kadardı. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dakika şöyle sesi kapatayım. Gençler tekrardan söylüyorum, hani etkileşimim bayağı düştü. Sizden tek ricam bana destek olmanız. Videolara böyle abanmanız, beğenmeniz, paylaşmanız. Onun dışında bir şey istemiyorum. Bu arada Instagram hesabımda takip ederseniz çok sevinirim. Zaten açıklamaya koyacağım. Kendinize iyi bakın. Öpüyorum hepinizi. Allah'a emanet olun. Bye.